El mi yaman, bey mi yaman? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 1. Su Şurası'nda kademeli tarifelerle düşük gelirli hane gruplarını gözeten adil su tarifeleri uygulanacaktır talimatını, Samsun'da su zammı ve her ay uygulanan tüfe artışlarını haksız bulan İdare Mahkemesi'nin kararından sonra vermesi, objektifleri yeniden Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'e çevirmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonla topyekün mücadele çağrısıyla dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Zihni Şahin'in suda Yusuf Ziya Yılmaz zamanından gelen tüfeği iptal edip %15'lik indirime gittiğini, Mustafa Demir'in de %15'lik indirimi kaldırıp üstüne %10 zam yaptığını ve kaldırılan aylık tüfe uygulamasını da yeniden başlattığını herkes bilmektedir. Hatırlanacağı gibi Samsun 2. İdare Mahkemesi zamların ve tüfe uygulamalarının iptalini kararını vermişti. İşte bu yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı Samsun için önem taşımaktadır. Mustafa Demir'in tavrı da merak konusudur. Aslına bakarsak Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalif belediye başkanlarını eleştirdiği Antalya toplantısında su parası su, Allah'ın nimetini hangi fiyatlarla satıyorlar, İstanbul'da da ve Ankara'da da böyle demişti ama Samsun'un Türkiye'de su bedeli en pahalı iller arasında ilk sıralarda olduğundan bilgisi yoktu. Suyun elbette önemli bir maliyeti var. Bu maliyeti düşürmenin yöntemleri de ancak lüks harcamalardan kaçınıp kayıp kaçakları azaltarak maliyeti düşürmek gerekirken adeta tefeci faizi benzeri bir uygulamayla suya her ay zam yapılması doğru değildir. Hem de resmi enflasyon rakamlarının bile yüksek olarak ortaya konulduğu bir dönemde. Ekonomi her şeydir ama belediyelerin vatandaş yararını gözeten kamu kuruluşları olduğunu da unutulmamalıdır. Hiçbir belediye ticarethane mantığıyla yönetilemez. Ne var ki pandeminin ilk günlerinde bile kullanmadığı suyun bedelini kıyas adı altında ödemek zorunda bırakılan vatandaşa böyle bir zamanda ekonomik olarak yük getirilmesinin siyasi sonuçları vardır. Dedik ya merak konusu diye. Ben yaptım oldu zihniyet Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu talimatından sonra dar gelirli haneleri kollamasında o zaman el mi yaman bey mi yaman görelim. Ayrıca bu mevzu AK Parti teşkilatının da takibinde olmalıdır. Yoksa cimer girer devreye.